Yineledi sevgili seyirciler. Bazı ülkelerin savunma sanayinde Türkiye'ye yönelik ambargo kararlarına değindi. Artık ambargolarla yıldırabilecekleri bir Türkiye yok dedi.
Azerbaycan ihtiyaç duyduğunda tüm savunma imkanlarımızı Can Azerbaycan'la paylaşmayı sürdüreceğiz. Geçmişte olduğu gibi bu süreçte de yine bir takım savunma sanayi aramalı ambargolarıyla veya belirli ürünlerin ambargolarıyla karşı karşıya kaldık. Bu ambargolar ve tehditler kritik malzemelerde ve teknolojilerde %100 yerli ve tam bağımsız savunma sanayi hedefimize erişmekte bizleri daha da kararlı kılmaktan, savunma sanayimizin kahramanlarını, sizleri daha da motive etmekten başka bir işlev göremez. Artık ambargolarla yıldırabilecekleri bir Türkiye yok.
Azerbaycan.